Evet, Hedef Dedektör İstanbul 41 yıllık firma olup köklü bir firmadır. 41 senelik. Size yeni bir alan tarama sunuyoruz. Seus 10 program 2023 Plus diye geçiyor. Seus Plus 2023 10 programlı altın, gümüş, elmas, boşluk, bronz, bakır, para, su, su, su. 100 metre, 200 metre, 300 metre. Seus Plus 2023 en son neslin çıkarmış olduğu alan tarama. İki tane job anteni var. İki tane mineralden etkilenmesin diye antenleri var. Bu yeni bir model. Antenlerimiz metrajı alabiliyorsunuz. Antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Güzel bir cihazdır. Seus Plus 10 program 2023. Açıyoruz. Altına getiriyoruz. Enterli yapıyoruz. Dırt dırt sesi duyuyoruz. Altınımızı toprağa koyuyoruz. Gümüşümüzü de toprağa koyuyoruz. Bir de topraktan etkilenmesin, mineralden etkilenmesin diye mineral taşlarımız var. Onları da test yapıyoruz. Test amaçlı video çekiyoruz arkadaşlar. Test amaçlıdır. Biz size çalışmasını gösteriyoruz, bunun nasıl çalıştığına dair. Seus Pro Plus 2023 10 programlı anten. Alan tarama. Pardon. Diyoruz. Bunu fazla açmaya gerek yok. Size test amaçlı yaptığımız için bunu kısa tutalım şimdi. Mineralden etkilenmesin diye antenlerimiz var. Bu şekilde tutuyoruz. Taramasını yapar. Bu şekilde gidiyoruz. Üstüne geldiği zaman bu şekilde dönüyor. Bu çalışması bu şekilde. Şimdi gümüş programını alıyorum. Gümüş enter. Bunda yeni bir model olarak bakın iki tane job anteni vardır. İki tane metal anteni. İki tane de ufak gene job mineralden etkilenmesin diye anten. Yeni bir model. Gümüş programını aldık. Tutuyoruz. Taramasını yapar. Gümüşü bulduğu zaman da bu şekilde dönmeyi sağlar.
Seus Pro Plus 10 programlı 2023 altın, gümüş, elmas, boşluk, bronz, bakır, para, 3 tane de su var. 100, 200, 300 metre. Açması, kapaması. Elçikleri var, buradan sökülüyor. 9 volt pille, bataryayla çalışıyor. Yeni bir modeldir. Seus Pro Plus 10 programlı. Altın, gümüş, bronzda mineralde etkilenmeyen taşlar. İlk defa yeni geldi. Yeni bir model. Bakın gördüğünüz gibi job antenleri, altta mineralde etkilenmesin diye antenler. Seus Plus 10 program 2023 diye geçiyor. En son teknolojiyle yapılmış 10 programlı güzel bir cihazdır. Yeni bir alan tarama sunduk size. Hedef dedektör, 41 yıllık firma. Güzel bir cihazdır. İyi günler.